Evet, tekrar merhabalar. Dar alanda görüldüğü üzere iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstünde altında adeta ring seferleri gibi bir yukarı bir aşağı, bir alt bir üst, mekik dokur gibi tabiri caizse bahsetmiş olduğumuz üç haftadır hareketin devamını görüyoruz. Neredeyse ortalamanın örüldüğünü görüyoruz ki üç hafta önce bu süreçten bahsetmiştik. Şu an için tabii gelinen noktalar itibariyle oldukça kritik e, zaman dilimine yaklaşıyoruz. Çünkü bandların ne kadar yaklaştığını görüyorsunuz. Bu bantların sıkışması yakında. Önümüzdeki hafta zaten Amerikan seçimleri var malum, biliyoruz. Bu sıkışmanın yönü net olarak e, bir yerde kendi göstermiş olacak. Haftalıklar tarafına baktığımızda alt bantta haftalıklarda dipte hala seyrettiğini görüyoruz. bin iki yüz yetmiş beş üzerinde haftalık kapanışı oluşmadığı müddetçe e, bu marjın aşağı yönüne açma ihtimalini konuşuyor olabiliriz. Bu e, bizim çok da beklemediğimiz bir senaryoydu ama sonuç itibariyle tabii ki e, fiyat ne diyorsa onu izlemek zorundayız. Aşağı <clears throat> özür dilerim. Aşağıda bin iki yüz altmış sekiz şu an için gördüğümüz kadarıyla bin iki yüz doksan altında olduğu için aylıklarda da böyle bir ihtimal söz konusu. Ama büyük ihtimalle Amerikan seçimleri öncesinde sert bir dalgalanma olacak, onu söyleyebiliriz. Yani e, bant o kadar daraldı ki bir yukarı bir aşağı, bir aşağı veya bir yukarı mutlaka bir dalgalanma olacaktır. Bandı daha da sıkıştıracak bu hareket. Sonrasında e, seçimleri bekleyen bir tablo görebiliriz. Dün bin iki yüz altmış sekiz elli. Hemen dönelim tablomuza. E, bir kapanışa bakalım. E, kapanışa göre e, hemen altın fiyatlarına dönüyorum. Buradan değerli arkadaşlar. bin iki yüz altmış sekiz bin iki yüz altmış sekiz. Evet, görüldüğü üzere tablo yine yetmiş iki direnç, altmış dört destek. Hemen dönelim saatlere. Hatta biraz daha dar bir aralıkta bakalım. bin iki yüz yetmiş üçe bin iki yüz altmış beş, bin iki yüz yetmiş üç yani yetmiş iki altmış beş, yani sanki bu aralıkta devam edecek izlenimi var. Ancak hemen saatliklere, dört saatliğe dönüyoruz. dört saatlik acaba bize bir işaret verebilir mi? Şimdi sanki şu durumda e, biraz daha böyle e, sıkışan hareketin aşağı yönde bin iki yüz yetmiş beş bin iki yüz altmış beş aralığında bugün de devam edebileceğini gösteriyor. Ama hemen tabii ki saatliklere dönelim. Saatliklerde e, destek bölgesi olan bin iki yüz altmış yedi altmış altı bölgesine doğru bir çekilme olduğunu görüyoruz. Bu dar hareketin biraz daha devamını göreceğiz gibi gözüküyor ama bin iki yüz altmış yediyi kırmaması lazım önümüzdeki saatlerde. Eğer böyle bir durum olacak olursa bin iki yüz altmış dördü aşağıya deneyebilir. Burası çok önemli arkadaşlar. Eğer ki bin iki yüz altmış dördü aşağıya deneyip altında e, saatlik kapanış görecek olursak altın fiyatlarında bir aşağı sert hareket görebiliriz. Bugün bu anlamda çok da önemli. Aa, izliyoruz yani net değil ama şu an için e, çünkü belli e, görüldüğü üzere üç hafta boyunca ne dediysek o e, aralıkta e, kontrollü bir şekilde geri çekilme söz konusu. Eğer aşağı gelecek olursa bu önümüzdeki günleri yukarıyı denemek isteyecek anlamında bir işaret olarak algılayacağız bunu. Bunun için izliyoruz. Hangi seviyelere bakacağımızı artık sizler de biliyorsunuz. bin iki yüz altmış dört altında saatlik kapanış oluşması demek elli yedi, elli dört hatta biraz daha sert bir geri çekilme getirebilir. Ancak yetmiş iki üzerinde saatlik kapanışta e, bu sefer yetmiş beşi geçip yetmiş dokuza giden bir hareket ihtimalinden bahsedebiliriz ki bu üst bandı denemek anlamına gelecektir. Şu an ortada olduğunu görüyoruz ama saatliklerde biraz daha bir gerileme ihtimalinin e, sanki ağır bastığını görüyoruz. Burada e, bu noktadan bakabiliriz. Herkese bol kazançlar demeden önce hemen gram altına bakalım çünkü e, gram altında da yavaş yavaş daha önce de bahsetmiş olduğumuz o yukarı hareketin bin iki yüz otuzlara gidebileceği, bin iki yüz yirmi dokuzlara gidebileceği mesajını veriyoruz. bin iki yüz yirmi dörtlerde, bin iki yüz yirmi üçlerde yani bu bölgede daha önce de e, gram altın yorumları yaptığımızda yatay bölgeden gelen bir destek ihtimali ve tekrar kontrollü bir şekilde yukarı, kontrollüden kastım sakin ama ağır, e, istikrarlı bir şekilde yukarı ihtimalden bahsetmiştik. Şu an için o onun geliştiğini görüyoruz. Daha önce görülen bin yüz yirmi sekiz T L'nin üzerinde yüz yirmi dokuzlar ve kontrollü bir e, çanak hareketi, adeta bir çanak hareketinin oluşması. Bunun da ilerleyen süreçte yüz otuz ikiye ve bu seviye üzerinde yüz otuz beşlere uzanabileceğinden bahsetmiştik. Tablo şu an için böyle devam ediyor diyebiliriz. Yukarıda yüz yirmi, yüz yirmi hemen şöyle tabloyu alalım. Yukarıda yüz yirmi yedi elli, aşağıda da e, en azından günlükler tarafına baktığımızda yüz yirmi altı yüz önemli destek olarak karşımıza çıkıyor. Herkese bol kazançlar.